Baba ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ya kız arkadaşımla buluşacağım ben.
Oğlum Samet abin gelecek şimdi, ayıp olur. Senin için geliyor buraya.
Ya baba Samet kim ya? Nereden? Kim ya bu Samet?
Gel gel Samet amcası gel. Bak burada gel. Gel. Bak Samet amcam gelmeden bir yere gitmem dedi gel. Bak kerata burada seni bekliyor gel. Bak Samet amcan geldi evladım.
Maşallah ne kadar büyümüşsün sen. Maşallah gel şunu bir öpeyim.
Ya baba, baba o ne ya?
Oğlum ne yapıyorsun? Beni rezil ediyorsun ya.
Ya baba.
Adam uzak yoldan gelmiş buraya kadar. Oğlum bak çok ayıp ediyorsun Samet amcana.
Ya baba bak benim kız arkadaşım arıyor. Benim gitmem lazım.
Kız, kız, kızı göreceğim. Kızı göster bana.
E, oğlum göstersene kız arkadaşını Veysel.
Ya. Ya, ya iyi tamam.
Of, çok güzel kız.
Ya.
Çok güzel, çok beğendim bu. Gelinimiz maşallah var.
Ya Veysel kız arkadaşını çağırsan aslında bak ne güzel Samet amcan da burada. Hep beraber aile yemeği yiyelim.
Gelsin, gelsin.
Ya baba ne yemeği ya? Bıra- Bıraksam beni sikecek bu adam ya. Ya ne haliniz varsa gelin. Ayıp oluyorsa ayıp olsun ya.
Veysel! Veysel! Oğlum gel buraya Veysel!